Tien Kafa Sağlık Cihazı, tanıtımı ve kullanımı. Bildiğimiz üzere Tiens'in kafa sağlık cihazı, başlangıçta kafa derisindeki akupunktur noktalarını uyararak yüksek tansiyonumuzu kontrol etmek için tasarlanmıştır. Bu cihazımız üçüncü nesil bir cihaz ve dokuz tane ödüle sahip olmuştur. Ödüllü biyoelektrik cihazımız bazıları tarafından kelleşme ile ters bir etkiye sahip olduğu görülmüştür ve ağrı kesici olarak çok faydalı olmuştur. İşlevi, fiziksel kanallar, sağlığı koruma ve iyileştirme amacına ulaşan drenaj hakkındaki Çin eski teorisiyle iç içe geçiyor. Rusya, Fransa, Çin ve Türkiye gibi yüz doksan ülkede distribütörler tarafından başarıyla pazarlanmaktadır. İnsan fizyolojik işlevi vücuttaki elektrik devresine bağlıdır. Devrenin tıkanması dengesizliğe ve birçok rahatsızlığa neden olabilir. İşte burada Tiens Kafa Sağlık Cihazı, biyoelektriği dengeleyerek rahatsızlıkları iyileştirebildiği görülen, dünya çapında tanınmış yüksek kaliteli cihazlardan biridir. Bu kanalları akıcı tutmak için modern bilim ile eski Çin meridyen ve teminat teorisinin bütünleştirilmesidir ki bu rahatsızlıkların önlenmesinde çok önemlidir. Şimdi sizlere biraz Tiens sağlık cihazımızın özelliklerinden bahsedeyim. Hafif ve kullanışlı, manyetik ve ek elektrik gücü olmadan her zaman her yerde kullanılabilir. Kas ve yağ dokusundan geçerek vücudun biyoelektriğini dengeler. Herhangi bir yan etkisi olmayan saf yeşil tedavi. Cihaz vücudun yakın devresini güçlendirerek ve dengeleyerek algılama, mıknatıslama ve stimülasyonu etkiler. Yüksek tansiyonu düzenler ve düşürür. Kalp rahatsızlıkları, angina pectoris, göğüs boğulması ve beyin damarı problemleriyle mücadele eder. Zihinsel tıkanıklıkları temizler. Hafıza yetisini yeniler ve zihinsel tutmayı teşvik eder. Karaciğere yardımcı olur ve pankreas iltihabı ve liyatozu temizler. Uygun olmayan yastıklar ve stresten kaynaklanan omuz ağrıları ve boyun ağrılarını giderir. Artrit, romatizma, bel ve sırt ağrılarının giderilmesine yardımcı olur. Koroner arter konvülsiyonunun esnekliğine yardımcı olur. Baş dönmesini giderir, baş ağrısı, yorgunluk ve sinir stresi giderir. Saçın kalınlaşmasına ve koyulaşmasına yardımcı olur. Parlak saç dokusunu destekler. Yüzdeki pürüzsüz metal tabanı bir ay boyunca günde üç kez kullanmak ölü yüz hücrelerini gençleştirmekte etkilidir. Tek yapmanız gereken şey, normal tarağınızı bu eşsiz biyofiziksel aparatla değiştirmek ve saç derinizi günde üç kez yavaşça önden arkaya taramaktır. Teşekkürler. Herkese sağlıklı ve huzurlu bir yaşam dilerim. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.